Sevgili Chip TV izleyicileri, bugün çok ciddi bir konuyu ele alıyoruz. Konumuz güvenlik. Her anlamda güvenlik, siber güvenlik, online güvenlik, çevrim içi güvenlik, offline güvenlik, sistem güvenliği. Bunun için de yanımızda konunun uzmanlarından biri var. Her zaman olduğu gibi konuda uzman kişilerle <laughs> konuşmayı ve onların tarafından bu şeye nasıl bakıldığını, güvenlik konusuna nasıl bakıldığını merak ediyoruz.
Estağfurullah. Doğru.
Yanımızda kim var? Yanımızda ESET Türkiye Satış Müdürü Asım Akbal var. Kendisinden öncelikle tabii ESET zaten Türkiye'de çok bilinen, uzun zamandır yer alan, uzun zamandır güvenlik piyasasında adını duyuran ve geniş bir kullanıcı kitlesine sahip bir firma. Ürünleriyle tanıyoruz kendisini.
Hı hı.
Ama ilk önce şöyle bir genel olarak bir güvenliğin fotoğrafını çizelim. Şu anda bilgisayar dünyasında güvenlik ne durumda onu anlamak isterim ben.
Özellikle pandemi sürecinde.
Özellikle evet, pandemi sürecinde siber tehditler arttı mı? Şimdi herkes evlere geldi, herkes evden çalışıyor. Sistemler evlere kuruldu ama şirketlere de bağlılar. Bunlar tabii bir açık yaratma ihtimali var hem evde hem şirket için. Şimdi bunları bir toparlayalım. Bu siber güvenlik, siber tehditler pandemi döneminde arttı mı?
Pandemi döneminde siber tehditler kesinlikle arttı. Ama bunun yanı sıra bir de internet tarafında ve dijital cihaz kullanımı tarafında da büyük artışlar gözlemlendi. Hatta tarihin en yoğun dönemini yaşıyoruz diyebiliriz bu bağlamda. İnternet tarafına baktığınız zaman eğitim, iş, sosyal medya ya da online alışveriş gibi konulara ağırlık verdi insanlar. Dijital cihaz tarafında ise zaten alışık olduğumuz cihazlar vardı hayatımızda. Yani bilgisayarlar, tabletler, akıllı telefonlar. Fakat bunların yanı sıra bir de IoT dediğimiz akıllı cihazlar her evde artık olmazsa olmaz bir hal aldı. Bunlar bildiğiniz gibi internete bağlanan, uzaktan yönetilebilen ya da kendi aralarında haberleşebilen cihazlardı. Bunların her biri aslına baktığınız zaman siber tehditin oyun alanını genişletti ve ihtimalleri arttırdı.
Birer yeni kapılar açtı belki de, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle doğru. Tabii bu dönemde her dönemde olduğu gibi saldırganlar bütün fırsatları değerlendirmeye devam ettiler. Baktığınız zaman pandemi döneminde en yoğun şekilde e-devlet işlemleri ve online bankacılık tarafında oltalama saldırıları ve sosyal mühendislik saldırıları revaçta olduğunu görüyoruz. Bunun yanında bir de devlet desteği biliyorsunuz oldu. Devlet desteğiyle ilgili oltalama saldırılarının da artış gösterdiğini görüyoruz. Kısacası dediğim gibi her fırsatı değerlendirdi saldırganlar ve bu bağlamda pandemi döneminde ortalama %140 oranında siber tehditler arttı diyebiliriz.
Tabii doğru. Yani zaten Bildiğimiz gibi her türlü felaket bu hackerların işine yarar. Her türlü olay, yaşanan her türlü heyecan diyelim bir beraberinde bir saldırı dalgasını da getiriyor.
Doğru. Doğru, kesinlikle.
Şimdi bunu özellikle bu pandemi sürecinin başlangıcında siz ESET olarak böyle bir şeye hazırlıklı mıydınız? Böyle tahmin ediyor muydunuz böyle bir şeyler olacağını? Çünkü hani görünen köy kılavuz istemez derler bir taraftan da.
Doğru, kesinlikle.
Sizin köyü görmüş müydünüz?
<laughs> Kesinlikle gördük. Zaten teknoloji kendi adımıza, teknoloji şirketi olduğumuz için pandemi dolayısıyla uzaktan çalışma sürecine hazırlıklıydık diyebiliriz. Kolayca, basitçe bu tarafa geçiş yaptık. Hala da hibrit şekilde çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bunun haricinde diğer yandan müşterilerimiz tarafına bakacak olursak da pandeminin getirdiği olumsuzlukları minimize edebilmek için elimizden geldiğince ne varsa hepsini yapmaya çalıştık. Bu dönemde bizimle çalışan, yani ESET'i tercih eden müşterilerin oldukça mutlu ve huzurlu olduğunu söyleyebiliriz.
Arada şimdi ESET'in özellikle bu yeni ürünlerinden 2021'de ne tarz yeni ürünlerle geleceğinizi zaten konuşuyoruz ama ona başlamadan önce çok kısa bir soru eklemek istiyorum.
Evet. Doğru.
Bunu hani ne derler, sosyal <laughs> bir hizmet olarak yapmak istiyorum. Çünkü genelde şöyle bir konu var. İşte Windows, yeni Windows, Windows 10 beraberinde güvenlik programıyla geliyor. Çok güvenlidir. Artık güvenli. İkinci bir güvenlik yazılımı üzerine eklemeye gerek yok. Ve de güvenlik yazılımları sistemi yavaşlatır. Böyle bir şey var.
Doğru. Başından beri böyle bir algı var.
Ne derler, şehir efsanesi <laughs> var.
Doğru.
Hani bunu hazır ya ben buna inanmıyorum ama hazır yakalamışken, böyle konunun uzmanı bir konukta bulmuşken sizden de duymak isterim. Windows 10 kendi başına güvenli mi?
Aslına bakarsanız sadece güvenlik yazılımı kullanıyor olmanız bile yeterli değil. Çünkü devir artık şöyle bir devir. Eski alışkanlıklarımızı bir kenara bırakmamız gerektiği, yeni güvenlik anlayışına adapte olmanın getirdiği bir dönemi yaşıyoruz. Dolayısıyla çoklu güvenlik katmanlarını artık kullanıyor olmamız lazım. Sadece bir endpoint çözümü, yani halk arasında antivirüs yazılımı diye bilinen ürünü kullanıyor olmak bile yeterli değil. Mümkünse bunların üst seviye olanlarını, işte bizde mesela ESET Internet Security diye bir ürün var. Bunu kullanmalarını öneriyoruz. Ama bunun haricinde yazılım güncellemelerinden birçok konu var ki hepsine tek tek dikkat etmek gerekiyor genel manada.
Şimdi o zaman hazır bu konuya gelmişken, siz de isimden söz etmişken ESET Internet Security, Internet Security, internet ve güvenlik ne kadar birbirine yabancı kavramlar değil mi?
Evet. <laughs> Kesinlikle.
<laughs> Onları konuşalım. ESET Internet Security özellikle yeni versiyonu neler getiriyor, ne gibi özellikleri var, hangi ihtiyaçlara cevap veriyor?
Az önce bahsettiğim gibi aslında biliyorsunuz devir değişti. Günümüzde 1 milyar zararlı yazılım varlığından söz ediyoruz. Her saniye 4 yeni zararlı kullanıcılara ulaşıyor. 2012 yılında versiyon 5 ürünümüz çıktığında 50 milyon zararlıdan bahsediliyordu. Arada büyük bir yükseliş var.
Arada lafınızı kesiyorum. Unutmayın, genelde ben böyle lafı atlamayı severim.
Estağfurullah.
<laughs> Bu güvenlik tehditleri, siber tehditleri yeni ortaya çıktığında yani siz bunları düzenli olarak izliyorsunuz değil mi? Yani güvenlik dünyasında neler oluyor, neler bitiyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bir laboratuvarınız var ve bu tehdidi tespit etmek ve hemen çözümünü getirmek ve gerekli noktayı yamamak üzerine çalışmalarınız da sürüyor değil mi?
Artık onu da aştık aslına bakarsanız. Var olan bir güncellemenin gelmesi ve siz bununla önleminizi alıyor olmanız yeterli değil. Sizin makine öğreniminin ya da işte sezgisel tarama özelliklerinin ön planda olduğunu, bir dosyanın türüne ya da şekline bakar bakmaz onun zararlı olup olmadığını analiz etmeniz gerekiyor. Dolayısıyla günümüzdeki ürünler de bunun üzerine kurgulanmış durumda.
Kaldığımız yerden devam edelim. ESET Internet Security neler getiriyor?
Evet.
Ne yeni özelliklere sahip ve kullanıcıları nasıl rahatlatıyor?
Aslına bakarsanız kullanıcılar sadece bilgisayarları etkileyen zararlı yazılımlarla karşı karşıya değiller. Konunun başında bahsettiğimiz gibi internete bağlanabilen birçok cihaz hayatımıza dahil oldu. Bununla birlikte de tehditler ve tehdit sayısı arttı. Her bir cihaz böyle bir kapı açar oldu bizim için. Bu negatif bir durum tabii ki. Bunun da önlemlerini almamız gerekiyor. ESET Internet Security ürünü bir kullanıcıyı e-posta, scriptler, zararlı yazılımlar ya da sosyal mühendislik saldırılarına karşı katı kurallı bir koruma içerisinde sağlıklı bir şekilde korumaya devam eder. Dolayısıyla bu yüzden biz ESET Internet Security ürününü kullanıcılara gönül rahatlığıyla öneriyoruz.
Bu şu biraz önce bahsettiğim şehir efsanesini de konuşalım.
Evet.
Ne kadar sisteme yük bindiriyor ve sistemi ne kadar yavaşlatıyor bu antivirüs yazılımları?
Aslına bakarsanız sizinle hani çok eskiden tanışıyoruz.
Ölçmüşsünüzdür muhakkak.
O tarihlerde de bilinen bir şey vardı. ESET ürünleri bilgisayarı yavaşlatmaz, yormaz. Her zaman arka planında işte destek alabileceğim bir ekip vardır gibi.
Türkiye'dedir, yerlidir vesaire gibi. Evet, evet.
Aynen öyle. Dolayısıyla çıkış noktası buydu zaten ve bunu tüm ürünlerinde ve tüm versiyonlarında sürekli şekilde devam ettirdiler. Bu anlamda aslına bakarsanız kullanıcı dostu bir arayüze sahip ve bilgisayara kesinlikle yavaşlık ya da işte farklı bir durum söz konusu olmadan hayatını devam edeceği bir ürün gibi lanse ediliyor. Hatta işte bunun yanı sıra oyun severler için oyun modu vesaire gibi de özellikleri var, ek özellikleri.
Şimdi konuya gelelim. Şimdi pandemi sürecinde kanayan yaramız <laughs> pandemi sürecinden devam edersek.
Evet.
Şimdi uzaktan çalışma, uzaktan eğitim artık hayatımızın bir gerçeği.
Evet.
Çoğu insan kullanıyor. Hatta biz bile başta bile bu röportajı uzaktan mı yapsak diye düşünmüştük ama ben eski kafalı biri olduğum için uzaktan değil, geleceksiniz burada anlatacaksınız, okurlarım sizi dinleyecek diye ısrar etmiştim.
<laughs> Estağfurullah.
Uzaktan eğitim ve uzaktan çalışma da beraberinde tehditleri getiriyor herhalde. Bunlara karşı ne tarz önlemlere sahipsiniz?
Gün içerisinde DDoS saldırıları, fidye yazılımları, kimlik avı hırsızlıkları, zararlı APT ve web tabanlı saldırılar gibi gibi birçok zararlı dosya türüyle ya da işte zararlı saldırıya maruz kalıyoruz. Bunların birçoğu bizi para, zaman, iş kaybının yanı sıra bir de çok büyük itibar kayıpları da yaşatabiliyor şirketlere ve bireylere. Dolayısıyla bu tarafta Güvenlik çok çok önemli. Uzaktan çalışma süreciyle birlikte bazı konularda ön plana çıktı. Bunlar uzaktan görüntülü konuşma platformlarının güvenlik seviyesinden kullandığımız parolaların aslında güvenli olup olmadığına ya da işte kullandığımız yazılımların güncellemelerinden ne olabilir başka?
Aynı şey donanımlar için de geçerli, kameralar ve mikrofonlar için de geçerli.
Kesinlikle, kesinlikle olabilir. Olup olmadığına kadar uzanan bir liste var ve bunların her birine kullanıcılar tek tek dikkat etmesi gerekiyor. O yüzden Windows'un sağladığı bir güvenlik katmanı sadece tek başına yeterli kalmıyor. Dolayısıyla bu süreçte her bir aşama hayati önem taşıyor diyebiliriz.
Şimdi 2021'de siber güvenlik tehditleri devam edecek gibi gözüküyor.
Evet.
Artarak edecek gibi gözüküyor. Bir de bir taraftan bu hackerlar da ve yani bu tür kötü niyetli yazılım üreticileri de bunu artık keyif için yapmıyorlar. Ciddi bir iş kolu haline gelmiş durumda.
Hı hı. Kesinlikle.
Bu yüzden de evet katlanarak artıyor.
Kazanç kapısı onlar için.
Bu 2021'de bu tür ne tarz tehditler beklemeliyiz ve siz ESET olarak bu konuda ne tarz hazırlıklar yaptınız?
ESET olarak elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Hem var olan ürünlere yeni özellikler hem de ürün ailesine yeni ürünler eklemeye devam ediyoruz. Bu doğrultuda da 2021 versiyon bireysel ürünlerimiz Türkiye pazarına sunuldu. Bunlardan genel olarak bahsederiz birazdan ama biliyorsunuz orada ESET Note 32 antivirüs zaten ilk çıkan versiyonum <laughs> 1000 yıldır doğru.
1000 yıldır <laughs> piyasada olan.
ESET Note 32 antivirüs, ESET Internet Security ve ESET Smart Security Premium olmak üzere 3 ana ürünle biz yolumuza devam ediyoruz. Bu tarafta belli başlı değişiklikler ya da ek özellikler geldi. Dilerseniz onlardan bahsedelim. Hepsi bireysel kullanıcı tarafında önem taşıyor.
Evet, ondan da bakalım.
Başta iki yeni tarama motoru geliştirildi. Özellikle bankacılık koruması çok sevilen bir özelliğimizdi. Bu tarafta klavye mouse hareketlerini şifreleyen bir takım iyileştirmeler yapıldı. Bir de RDP uzak masaüstü bağlantılarında kullanılmak üzere bazı güvenlik seviyesini arttıracak hamleler yapıldı. Biliyorsunuz fidye yazılımları artık son zamanlarda mail yoluyla gelmiyor. RDP açıklarını kullanarak sisteme bulaşıyor. Dolayısıyla bunu engelleyen bir özellik olmuş oldu. Diğer taraftan ESET Smart Security Premium ürünümüz içerisinde Password Manager dediğimiz parola yöneticisi diye bir özellik var. Bu ürün sıfırdan oluşturuldu. Artık çok daha kullanıcı dostu bir arayüze sahip ve kullanımı çok daha basit. Bu ürün neydi peki? Biliyorsunuz hepimizin çok fazla üyeliği var. Dolayısıyla bu her bir üyelikte parola oluşturmamız, bunları akılda tutmamız çok mümkün olamıyor.
Ya da tek aynı parolayı her yerde kullanırsınız. Bir yerde yakalandığınızda her taraftan açık vermiş oluyorsunuz.
O zaman da zafiyetler oluşuyor açıkçası. Doğru. Dolayısıyla Password Manager tüm bu üyeliklerinize ait parolaları hafızasında şifreli şekilde tutar ve sizi aslına bakarsanız hatırlamak zorunda bırakmayan, işinizi kolaylaştıran bir özellik olarak karşımıza çıkıyor. Bunu da gönül rahatlığıyla kullanabilirler. Çok da memnun kullanıcılar bu tarafta. Son olarak Şeylerden bahsettik, IoT cihazlardan bahsettik. Dolayısıyla burada da şu özellik ön plana çıkıyor. Akıllı ev izleyici diye bir özelliğimiz var. Akıllı ev izleyici sizin modeminize bağlı olan tüm cihazları listeler ve sisteminizde herhangi bir anomali varsa bunu ortaya çıkarır ya da yabancı bir cihaz varsa bunu tespit etmenizi sağlar. Bireysel ürünlerimiz genel manada bu şekilde. Çok kısa belki kurumsal ürünlerimizden de bahsetmek gerekebilir tek bir cümleyle.
Evet, sonuçta yani kurumlar için de güvenlik çok ciddi bir konu.
Uzaktan çalışma dedik. Dolayısıyla bulut tabanlı ürünlerimizin yanı sıra EDR, Sandbox, çift faktör kimlik doğrulama ve disk şifreleme gibi ürünlerle de çözüm sunmaya devam ediyoruz.
Teşekkürler. Yavaş yavaş konuşacaklarımızın sonuna geldik ama yani bu konu aslında konuşsam bitmez.
Doğru. Hızlı özetledik aslında konuyu biz.
Örneklerden evet özetledik.
Öyle oldu.
Özetlemek de iyidir. Yoksa yani bunu başlasan sonunu gelmez. Gerçek dünyadan örnekleri yaşanmış böyle güvenlik açıklarını ve büyük felaketlerden bahsedelim desek şimdi o sabaha kadar oturup burada konuşmamız lazım.
Doğru, doğru.
Şuraya böyle olmuştu, şu kadar kullanıcının şu kadar şifresi çalındı, şu kadar kredi kartı şöyle satıldı, işte dark web falan filan, bu konu bitmez.
Doğru söylüyorsunuz. Doğru. Doğru.
Peki siz ESET olarak, şimdi bu yaptığımız programa ek olarak biz zaten bir sürü insan izleyecek bunu ama siz ESET olarak kullanıcıları bilinçlendirmek açısından Türkiye'de ne tarz hizmetler yapıyorsunuz, ne tarz planlarınız var?
Aslına bakarsanız 2020 yılında, yani geçen sene böyle bir çalışma başlatmıştık. ESET Siber Güvenlik Farkındalık Eğitimi adı altında bir portal oluşturup bunu eğlenceli de bir hale dönüştürdük.
Web adresini hemen verelim. Şuraya da şöyle yazarız.
Eset.com.tr üzerinden ücretsiz şekilde herkes üye olup bu portala giriş yapabiliyor. Dolayısıyla bu portal bize aslında şunu kazandırıyor. Siber güvenlik tarafında bilinçlenmemizi sağlıyor. 2021 yılında da bu çalışmaya devam ediyor olacağız. Hatta bunun gibi çalışmalara, online çalışmalara. Tabii ki tek isteğimiz pandemi sürecini hızlı bir şekilde atlatıp bu geçmiş yıllarda yaptığımız iller arası toplantılar, işte üniversitelerde yaptığımız söyleşiler ya da işte toplu eğitimlere kaldığımız yerden devam edebilmek tek temennimiz.
Neydi o günler? <laughs> Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Umarız bir farkındalık yaratmışızdır ya da farkındalığı arttırmışızdır.
Umarım.
Sevgili Chip TV izleyicileri, bugün Asım Akbal'la beraberdik. ESET Türkiye Satış Müdürü. Kendisinden güvenlik konusunda çok ciddi bilgiler aldık. Hatta biraz da güvenlik bilgilerimizi tazeledik. Bir taraftan da aslında güvende olmadığımızı, güvende olmak için yapmamız gerekenleri kısaca öğrendik. Ama gerçekten kısaca öğrendik. Hani bu program bu kadar kısa sürdü ama aslında güvenlik çok uzun ve çok ciddiye alınması gereken bir konu.
Kesinlikle.
Biz bugünlük programımızın sonuna geldik. Bir başka programımızda, bir başka röportajda teknolojinin dehlizlerinde tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın, sosyal mesafenize dikkat edin ve güvende kalın diyoruz.
Teşekkürler. Çok sağ olun.